Siyaset halka hizmet yoludur. Siyasetle halka hizmet edersiniz. Siyasetçi ben zenginleşeceğim demez. Halk zenginleşecekler. Ama Türkiye'de siyasetçi halkı unutuyor. Din iman edebiyatı yapıyor, cebini dolduruyor. Milyar dolarlar çıkıyor ortaya ve milletin önüne çıkıp şunu söylüyor. Bize karşı darbe yapıldı. Ne darbesi ya? Çocukları zengin oldu. Yedi göbeği zengin oldu. Köşeyi döndüler. Şimdi darbe yapıldı bize diyorlar. Darbe yapıldıysa bu millete darbe yapıldı. Bu milletin kesesine darbe yapıldı. Beni çok eleştirebilirler. Kızabilirler de. Ama şunu söyleyemezler. Kemal Kılıçdaroğlu kul hakkı yedi diyemezler. Son 10 yılda kadına yönelik şiddet %1400 arttı. Niye kadına yönelik şiddet artıyor? Her gün bir kadın cinayetiyle karşı karşıyayız. Neden böyle bir olay oluyor? Geçen günü anlattım. Evini ısıtamayan, penceresi kırık, tek odalı evde yaşayan genç bir kadın. Daha nüfusa kaydetmediği çocuğu var. Pencere kırık olduğu için soğukta ayaz bebek ölüyor zatürreden. Kocası askerde. Devletin bu eli, sosyal eli, bereketli eli o kadına ulaşmayacak da kime ulaşacak arkadaşlar? Bizim bir aile sigortası projemiz vardı. Geliri olmayan veya geliri asgari ücretin altında olan her ailede kadının banka hesabına 600 lira para yatıracaktık biz. Siz bu parayı nereden bulacaksınız dediler. 247 milyarlık bir yolsuzluk var. Aile sigortasıyla 32 yıl biz ödeme yapabilirdik. 247 milyar lirayla. 32 yıl. Çocuklarına gemi aldılar. Bir değil, iki değil, üç değil, dört değil, yedi gemi oldu. Hala diyor ki benim çocuğumun gemisi yok, gemiciği var diyor. Yani ya o kadar da büyütmeyin diyor. E peki kardeşim, senin çocuğunun tamam gemileri olabilir. Alın teriyle kazanmışsa kimse bir şey diyemez. Ama yolsuzluk yapıp, hırsızlık yapıp, tüyü bitmemiş yetimin hakkını yiyorsa onun karşısında ben varım. Size sözünü veriyorum arkadaşlar. Şimdi dün toplantı yapmışlar, büyükelçileri toplamışlar. Başka ülkelerin büyükelçilerini. Efendim bu hükümete darbe yapıldı da şöyledir böyledir, bu büyükelçilere anlatın diyorlar.
Ben merak ediyorum. Mesela anlatıyorlar diyelim. Bir büyükelçi elini kaldırıyor. Sayın Bakan bir şey sorabilir miyim? Ya da Sayın Büyükelçi bir şey sorabilir miyim? O da buyurun sor diyor. Ben anladım size karşı bir darbe yapılmış ama anlamadığım bir şey var. Nedir o? Bu ayakkabı kutusuna 4,5 milyon doların darbeyle ne ilgisi var? Bana bir bunu anlatır mısın? Derse bu bakan nasıl cevap verecek merak ediyorum. Herkesi sanıyor ki aptal. Ben bu milleti inandırırım. Bu millet kul hakkı yiyeni unutmaz. Bunu kimse unutmasın. Diyorlar ki biz bunun hesabını sandıkta veririz. Yok öyle kaçmak. Bunun hesabı demokrasilerde mahkeme önünde verilir. Bağımsız mahkeme önünde verilir. Sen korkmuyorsan, alnın açıksa, ar damarın varsa, namuslu adam gibi çıkarsın mahkemenin önüne, benim verilmeyecek hesabım yoktur dersin. Çağırın, hesabımı veririm dersin. Eğer bunu derse onun alnından öper. Diyor mu böyle? Demiyor. Kaçıyor. Yeni bir sürecin başındayız. Türkiye'nin kötü talihini kırması lazım. Bütün komşularıyla barış içinde yaşaması lazım. İslam dünyasında kan akmaması lazım. Suriye'de Müslümanlar birbirlerini Allah Allah diyerek öldürmemeleri lazım. Bunun mücadelesinin verilmesi lazım. Hem yurtta barış hem dünyada barış olması lazım. Huzur olması lazım bizim ülkemizde. Huzur içinde yaşamamız lazım. Onun için diyorum ki gelin gücümüzü birleştirelim. Gelin bu ülkeye huzuru sağlayalım. Gelin bu ülkede beraber yaşayalım.